Herkese iyi haftalar. Haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Bu hafta önemli bir P P K toplantısı var. Niye? Çünkü Nisan ayında Merkez Bankası faiz artırımı yaptıktan sonra uzun süredir politika faizi bildiğiniz gibi yüzde kırk altı seviyesinde ve Haziran ayında toplantıyı pas geçmişti. Şimdi Temmuz ayı toplantısında bir faiz indirimi bekleniyor ama bu faiz indirimin büyüklüğü muallak. iki yüz elli baz puan indirim bekleyenler de var, üç yüz üç yüz elli bekleyenler de var. Yani ciddi bir şekilde kafa karışıklığı mevcut. Çünkü ilk adım belki iki yüz elli ile üç yüz elli arasında efektif olarak çok önemli bir fark olmasa da daha çok bundan sonraki faiz indirim sürecinin ne hızla gideceğini Merkez Bankası aslında bize bir sinyal vermiş olacak. O yüzden de bu toplantının önemi yapılacak faiz indirim büyüklüğü ve geleceğe dair sinyaller olacaktır diye tahmin ediyoruz. Bizim beklentimiz burada üç yüz baz puanlık bir indirim yapılması yönünde ama konsensusa baktığımız zaman medyan beklentinin iki yüz elli baz puan civarında şekillendiğini görüyoruz. Yine üç yüz elli bekleyen de çok sınırlı bir kesim var ama asıl çoğunluğun iki yüz elli baz puan indirim bekleyen kesimde olduğunu görüyoruz. Tabii burası politika faizi, bununla beraber üst banda bakmak lazım. Şu anda yüzde kırk dokuz civarında. Şu anda Merkez Bankası efektif olarak kullanmıyor ama e, gerektiğinde kullanabilecek kendinde bir cephane olarak biriktiriyor. Burada da eğer iki yüz elli baz puanlık indirim olursa üst bandı iki yüz elli baz puan mı indirecek, yoksa zaten asimetrik olan koridor nedeniyle bunu dört yüz baz puan mı indirecek? E, burada e, bu da bize bir işaret vermiş olacak açıkçası. Yani bu toplantı açıkçası bize birçok anlamda işaret vermiş olacak ve metin tarafındaki yönlendirme de önemli olacaktır diye düşünüyoruz ki son dönemde aslında beklentiler çok daha yüksek olmasına rağmen faiz indirimi tarafında bu son dönemde stopaj tarafında atılan adımlarla beraber beklentilerin bir miktar törpülendiğini gördük. Yine bununla beraber Fatih Karahan'ın Londra sunumlarında dile getirdiği sanki faizlerin bir parça daha yavaş e, indirileceğine dair e, yorumlarını okuduk. Tabii bunun ne kadar doğru olup olmadığını bilmiyoruz. Yani bütün bunları topladığımız zaman Merkez Bankası aslında bir önceki veya iki hafta önceki vaat ettiğine göre sanki bir parça daha düşük faiz indirimi yapacakmış gibi gözüküyor. Ama günün sonunda elli baz puandan çok büyük bir farkı yok. Hani bu toplantı için konuşacak olursak yani iki yüz elli veya üç yüz baz puan indirim yapmasının çok bir önemi yok ama önemli olan gelecek e, toplantılar için bize ne sinyal verecek onu anlamamız açısından önemli olacaktır diye düşünüyoruz. Onun dışında tabii metin önemli olur. Metin tarafında ne gibi değişiklikler olacak ki uzun süre sonra tekrardan faiz indirimi başlayacağı için metin tarafında da önemli değişiklikler olacağını tahmin ediyoruz. Onun dışında gelen verilere baktığımız zaman geçtiğimiz hafta bütçe dengesi rakamı geldi. O tarafta Geçtiğimiz seneye göre nominal olarak bir artış var ama reel olarak baktığımız zaman aslında öyle çok ciddi bir artış olmadığını görüyoruz ki burada özellikle faiz giderlerinde çok ciddi bir sıçrama görüyoruz. doksan dört milyar T L'den iki yüz yetmiş beş milyar T L'ye çıkan bir sıçrama var. E, bu dönem dönem değişiyor tabii. Bazı aylarda yıldan yıla daha sınırlı bir artış oluyor. İşte, e, o aya tahakkuk eden tutarlar nedeniyle bazı aylarda ise daha yüksek oluyor ama genellere baktığım zaman tabii yüksek faiz ortamındayız ve hazinenin de böyle dönemlerde faiz giderlerinin artmasını bekleriz. Burada belki bir parça daha önemli olan faiz dışı giderlere bakmak lazım. Orada geçtiğimiz seneye göre daha iyi bir performans olduğunu veya geçtiğimiz aylara göre daha iyi bir performans olduğunu söyleyebiliriz. Ama neticede şu anda bütçe açığının gayri safi milli hasıla oranı yüzde dört nokta altılar civarında ki O V P'ye göre bu rakamın üç nokta bire düşmesi bekleniyor. Bu çok olası gözükmüyor şu anda kısa vadede çok fazla olası gibi gözükmüyor. Yeni belki paketlerin açıklanması lazım ama bugünden yarına işte yılın yarısındayız. Hani yılın yarısında bir buçuk puanlık etki edebilecek bir rez-, vergi reformunda olabileceğini pek düşünmüyoruz. O yüzden de yıl sonu sanki dörtlerin, yüzde dörtlerin biraz üzerinde bir bütçe açığının gayri safi milli hasılaya oranı olacakmış gibi gözüküyor şu anda baktığımız zaman. Bunun dışında parasal göstergelere baktığım zaman brüt rezervler tarafında bir nokta sekiz milyar dolarlık bir artış görüyoruz. yüz altmış altı milyar dolara kadar yükseldi. Yine net rezervler tarafında, daha doğrusu net döviz pozisyonu tarafında da otuz milyar dolar seviyesinden otuz iki nokta dokuz milyar dolar seviyesine kadar yükselmiş durumda. E, yabancıların yaptığı işlemlere baktığım zaman on bir Temmuz haftasında yüz yetmiş sekiz milyon dolarlık bir net giriş yaptıklarını görüyoruz hisse senedi tarafında. Tahvil tarafında da bir milyar dolar civarında satıcıda olduğunu görmekteyiz. Yine swaplar üzerinden ise bir nokta sekiz milyar dolarlık bir giriş olduğunu görüyoruz. Aslında net net baktığımız zaman yine fixed income tarafına, yani sabit getirili enstrümanlar tarafında ya da daha kısa vadeli T L faiz enstrümanlarına daha fazla ilgi gösterdiklerini görmekteyiz. Bunun dışında yurt dışı tarafa baktığımız zaman A B D enflasyon verisi geldi. Bir miktar beklentiyi aştı. sıfır nokta iki bekleniyordu, sıfır nokta üç geldi. Özellikle enerji tarafında yüzde bire yakın bir enflasyon olduğunu görüyoruz. Gıda tarafında sıfır nokta üçe yakın olduğunu görüyoruz ve her zamanki olağan şüpheli, e, barınma tarafında da aylık bazda sıfır nokta iki civarında bir enflasyon olduğunu görüyoruz. Yani net nette baktığım zaman şu anda tarifin etkisini yeni yeni görmeye başladık. Hala ikinci el araçlarda bunu belki tam göremedik ama ev aletleri tarafında ve kıyafet tarafında yavaş yavaş görmeye başladık. Haziran ayı itibariyle muhtemelen Temmuz Ağustos'ta bunun giderek daha da fazla yansıdığını görmüş olacağız. E, tam olarak bu tarife etkilerini biz fiyatlarda göremedik ama bundan sonraki aylarda bunun daha belirgin bir hale geleceğini düşünüyoruz. E, bu anlamda da baktığım zaman A B D tarafında enflasyonda yönün yukarıya döndüğünü ve bir süre daha yukarıya gideceğini ve ne kadar yukarı gideceğini de bilmiyoruz. Yani bir belirsizlik ortamı da var. E böyle bakıldığı zaman da Fed'in şu anda bir faiz indirimi yapması için henüz erken gibi gözüküyor. Ne zaman yapabilir? E, ya Ekim'de ya da Aralık toplantısında faiz indirimi yapması daha makul gibi gözüküyor. Ama şu anki senaryoda henüz enflasyonun nereye gideceğini bilmediğim senaryoda sanki Aralık ayında ilk faiz indirimi ve tek faiz indirimini yapıyor olması daha makul bir senaryo olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında bu haftanın gündemine baktığım zaman yurt dışında Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı takip edilecek. Orada da bildiğiniz gibi iki bin yirmi dört Haziran'dan bu yana sekiz tane faiz indirimi üst üste yapılmıştı. İlk defa faizlerin sabit bırakılması bekleniyor. E, o tarafta birazcık daha metinle beraber Lagarde'ın konuşması önemli olacaktır diye tahmin ediyoruz. Bir sonraki toplantıda görüşmek üzere.